Buna göre toptancının gün içinde sattığı reçellerden kazandığı miktar en az kaç T L'dir? Satılan reçel miktarlarının eşit olduğu söylendiği için arkadaşlar ekoklarını bulalım. Yani bin iki yüz, bin ve sekiz yüzün ekokunu bulalım arkadaşlar. ikiye böl altı yüz, beş yüz, dört yüz. ikiye böl üç yüz, iki yüz elli, iki yüz. ikiye böl yüz elli, yüz yirmi beş, yüz. ikiye böl yetmiş beş, yüz yirmi beş, elli. ikiye böl yetmiş beş, yüz yirmi beş, yirmi beş. üçe böl yirmi beş, yüz yirmi beş, yirmi beş. beşe böl beş, yirmi beş, beş. beşe böl bir, beş, bir, beşe böl bir. Buradan çarptığımızda arkadaşlar on iki bin olarak bulunacaktır. Yani her birinden on iki bin gram satılmış arkadaşlar. Bu durumda her birinin sayısını bulup fiyatlarıyla çarparsak miktarını bulacağız. Yani on iki bin bölü ceviz için arkadaşlar bin iki yüz çarpı fiyatımız altmış beş artı çilek için on iki bin bölü bin çarpı kırk beş artı vişne için arkadaşlar on iki bin bölü sekiz yüz çarpı yirmi beş. Buradan altı yüz elli artı beş yüz kırk artı üç yüz yetmiş beş bulunur. Toplam arkadaşlar bin beş yüz altmış beş T L olarak bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğindedir.